Let's go. Motorcu kazaları. Ah siktir oğlum, bu seriyi bayağıdır izlemiyorduk chat. Ne kadardır izlemiyorduk lan bu seriyi? Çabuk söyleyin lan. Oldu mu lan? Bir ay iki ay geçmiştir belki. 3 ay mı? Ne diyorsun lan apokalipsler? Ciddi mi? Abi Reddit vardı. Atsana Reddit'i de aşk adam bana. At bakayım Reddit'i de. Oh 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 aşk adam İlbey'in de parmaklarından bir Reddit'imiz de geldiyse. Oy bugün var ya menü tadından da bokunu. Oğlum bu menü ne lan? Hadi.
Ya zenginlik böyle bir şey. Kimseyi
Yavaşla oğlum.
o sinyal kolunu zaten kullanma diye yapmışlar.
Yavaşla oğlum.
O kadar para veriyorsun. Ya zaten o şekildeki yol girişlerine dikkatli girmek lazım. Bunun gibi yani. Adam bir anda karar veriyor, lap diye dalıyor. Yani seni iplemez yani. Heh, böyle bak.
Şu an videonun sesinde herhangi bir problem var mı? Yoksa iyi mi geliyor?
Demek ki sinyal kolunun yerini biliyormuş.
Benim sesimi de bastırmasın. Biraz kıs. İyi mi? Ay, oh my god. Oh, this is the baba boy.
Ya senin var ya ben.
Ne oldu lan? Çok kızsın abi. İyi mi?
Bakarak sür. İbi adı.
Şimdi iyi. Tamam, güzel.
Kamera kayıtta. Kamera kayıtta. Siz... Efendim? Çarpıyorsun. Diyorum ki kamera kayıtta, sinyalsiz direkt atlıyorsun.
Tamam, ne oldu?
Sıkıntılı sürüyorsun yani. Evet.
Kamera kayıt ederken tehdit mi ediyorsun? Hayırdır?
Tehdit olarak değil, yaptığın yanlışı bilmiyorsan diye diyorum.
Ulan bana bak bana. Ben seninle sonra görüşeceğim, sen merak etme.
Ne dedin kardeş?
Hepimiz kardeşiz.
Ama daha uzun tutun montajları ki.
Bu kavga ne diye?
Daha uzun tutun bu montajları. Bu kısa kesmeyin.
Ne tehdit edeceğim ki kameranın kayıtta oluşuyla?
Kabul etmem.
Abi kamera kayıtta diyorsun ya.
Polise mi vereceğim demek istiyorsun sandın? Polise mi vereceğim demek istiyorsun sandın? Yok, polise vermeyeceğim. <laughs>
Aşığı da hiç şaşırmadım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Biz Türk halkı olarak delirmişiz. Bunu kabul etmeyen adam gerizekalıdır. Açık açık söylüyorum, biz delirmişiz. Bu normal bir diyalog değil kardeşim. Bu vallahi normal bir diyalog değil. Bak mesela yurt dışında herhangi bir yerde gördüğünde gergin başlıyorsa gergin biter. Bitti, kapandı kardeşim konu. Yumuşama falan olmaz. Ne kadar gergin başladı. Yan tarafta silah olsa kafasını çekip sıkacak. Bir anda nasıl oğlum, ne oldu da sakinleştiniz? Kim aklınıza geldi ya kanka? Büyü yaptılar sanki ortama biri.
İyi günler.
Baksana gülüyor bak, iyi günler falan. Ya başlangıç nasıldı? Ben şimdi bak ben sana şimdi ne yapıyorum bak izle bak.
Bir Ebonivon aşığı daha şaşırmadım.
Başlangıç nerede?
Sür. İbi. Ya senin var ya ben.
Bu arada kardeşim asfalt haklı, haberin olsun. Ne yapıyorsun la? Kardeş? Boğazımı da keseydin bari, aşağı inip kafamı orakla alaydın. O neymiş öyle? Oğlum niye gitmiyorsun yanına arabanın? Gitsene yanına dur. E tabi eli ayağı kesildi mi çocuğun ya? Nasıl gitsin?
Yok yok, kamera var abi de sollarken oldu.
Ne diyorsun lan, ne sollaması? Ha sahi şok etkisinde yavrum, kıyamam.
Yok, sola sinyal verdim abi de kamerada kayıt.
Şokta şokta. Şokta.
Haklısın abi de.
Ya haklısın yok kardeşim, bak ne yaptın ama.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Tamam da bir...
Şaka mı bu adam? Tamam bu çocuk şokta, motorun içinde, ani heyecan. E sen arabanın içinde
Ya bu kulaklıkla falan olmaz bu iş.
Yok yok, kulaklık yok abi. Kusura bakma da. Sollarken zaten kayıt var.
Abi tamam kayıt öyle bir sollama yok.
Kamera var abi de sol...
Sandın.
amına koymuşsun sen çocuğun. Oğlum acaba bu adam da kaosu şey mi, menfaate mi çevirmeye çalışıyor acaba ya?
Ya haklısın yok kardeşim, bak ne yaptın ama.
Tamam da bir...
Ya bu kulaklıkla falan olmaz.
Yok
Motorcu da ortadan gidiyor.
yok, kulaklık yok abi. Kusura bakma da. Sollarken zaten kayıt var.
Abi tamam kayıt öyle bir sollama yok. Babacım bak nasıl biliyor musun? Sen kör noktanı kontrol etmiyorsun.
Evet haklısın abi.
Yani bu kör noktanı kontrol etmedin, girdin.
Yok.
Bak nereden girdiğini bana görüyorsun değil mi?
Yok yok.
Bak nereye vurduğuna bak. Bak nereye vurduğuna.
İlk kazamızı da yapmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Motora bir şey oldu mu acaba?
Abicim niye acaba adama haklısın diyorsun? Ağzına sıçtı senin, kaydın var niye? Çocuk herhalde şok halinde konuşamadı ya. Yazık vallahi üzüldüm çocuğa şu an. Bir de sinyal minyal falan da vermiş hayvan.
Ya böyle bir sollama var ya. Benim motor değil.
Motorda hiçbir şey yok.
Bir çıtır hızlıyız. Ay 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 ay. Aman aman. Çok yakındı bu arada.
İnsanlarsınız ya. Yola atlayışa bak, geliyorum, görüyorsun beni, kurban oldum. Devam ediyor ya. Abi de yürüyor, abi de garip.
Aman aman. Ah be oğlum ya.
Ah. Abla siz.
Eyvah eyvah.
Abla.
Eyvah eyvah kanka. Fena bak ne oldu biliyor musun? Yanlamasına gitti ya, motor direkt sürüklendi, iki kişiye double atı verdi. Fena. Fena kazalar. Bir çıtırda bir yaşlılar.
Aman kanka elini çek. Gazı bıraksaydın keşke. Sıkıntı yok. Sana bir şey olmasın.
<laughs> Bastı gidiyor ya. Böyle gidiyor amına koyayım. Eli böyle böyle devam ettirdi. Temiz temiz.
Ah. Efendim? Çok kalçam kırıldı.
<laughs>
Çok kötüyüm. Kazayı ben yapmadım ya, şaka yapıyorum.
Ne kadar komik.
<laughs> Efendim? Yanlışlıkla eli gaza kaydı da. Sende bir şey var mı? Önemli olan o. Tamam. Scooter zaten korumalıklı her yeri ya. Kaydım açıktı, izler gülersin sonra. <laughs> Evet.
İnşallah ödettirmez bana. <laughs> Gülüşe bak. Of. Okey.
Sorun değil, Allah'a şükür durdum da <laughs> bir dahaki sefere bak ıslak olsaydı asla duramazdım. Hem siz hem biz daha da dikkat.
Güzel.
Allah'a emanet. Seni paylaşsam sıkıntı olmaz değil mi?
Tertemiz. Bu gergin müziği atalım.
<laughs> Allah'a emanet. Daha da dikkatli olalım inşallah. <laughs> Tamam. Eyvallah. Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Güzel. Avrupa'yı bir diyalog olmuş. Avrupa'yı.
Böyle otobüsün yanından sıyrılıyorum, geçiyorum.
Burada görüyorsunuz ki burada iki şerit bir yol var. Yani bu iki şerit sağ tarafa araba park etmelerinden dolayı
Bu da bunu sollamaya çalışıyor. Sağa doğru kayıyor. Aslında bu dönüyor. Bu dümdüz yoluna da devam edebilir. Bu niye makas atıyor? Bu niye makas? Tamam.
sağ şerit çoğu kapalı. Şu soldaki beyaz Ford aracı ben normalde gördüm. Ama bana çarpan araç ben duracağını tahmin ettim. <laughs> Çok yavaşladı. Hani dedim herhalde bu durur. Ben hemen yanından sıyrılayım dedim. Zaten burada görüyorsunuz manevram sağa doğru. Adamın bana kırdığını anladığım an daha da sağa kırmaya çalıştım. O an saliselik anda. Burası da çarpmış olduğu an tamponu alıp götürüyorum. Bakın ben neredeyse sağ şeridin ortasındayım. Adam resmen benim şeridimi işgal etmiş. Of.
Olaylara bak kanka.
Kusura bakma ya.
Sıkıntı yok.
Geçmiş olsun. Var mı şey?
Bende bir şey
Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela motorcular durmadan sağ taraftan gidiyorlar ya. Ben arada sırada mesela İstanbul Köprüsü'nden geçtiğimde de görüyorum. Yani normalde ana yollardan. Hani en sağda bir boşluk var ya böyle arabaların giremeyeceği taraf. Oradan böyle motorcular akıyorlar gidiyorlar. Yani özünde orayı kullanmaları doğru değil diye biliyorum ben. Orayı kullanmaları yasak değil mi arkadaşlar? Normalde mesela motorda bir araç niyetinde geçiyor ya. Bu artık mesela o kadar normal karşılanmaya başlamış ki yani bir motorcunun trafik halindeyken makas atması ya da böyle işte iki aracın arasından geçmesi o kadar artık normal karşılanıyor ki artık onların yollarını işgal etme ihtimaline doğru gitmeye başladı. Çünkü hani küçüksün, sağ yapıyorsun, sol yapıyorsun, devam ediyorsun. Ya özünde bir arabanın arkasında aslında onun olması gerekmiyor mu? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Yani o kadar da aman aman hakim bir kardeşiniz değilim. Yani bunun arkasında normalde durması gerekiyor. Oradan bu sağ şerit var mı? Bir saniye bir yola bakacağım.
yok. Çarpmış sağ tarafa
Tamam, şurada bir çıtır bir makas atıyor.
böyle otobüsün yanından sıyrılıyorum, geçiyorum.
Tamam, hop.
Ebonivon Aşura.
Burada bu var.
Burada
Buradan buraya geçecek. Abi bu adamlar da ne biçim yerlere park etmişler videoda ya.
ben hemen yanından
Park yerlerine bak ya kanka.
Var mı şey?
Bende bir şey yok ya.
Sinyal de vermemiş, evet.
Efendim?
Haklı ya. Adam dörtlüyü de yaktı, ben görmedim.
Ben de birden ya yavaşlayacağım, duracağınızı düşündüm. Birden şey yapınca
Tutmam lazım. Nasıl oldu anlamadım.
takılır gibi ya.
Biraz.
Hiç şaşırmadım.
Sana bir şey olmadı ya, önemli olan o.
Bana nereye çarptı onu da anlamadım ama ben de hissetmiyorum şu an bir şey.
Çok tatlı bir adammış bu arada.
Bir yerine çarpmadı değil mi?
Yo, bana çarpmadı galiba ya.
Ya ben seni görmedim. Görsem şey yapmam. Ben motordan ayağımı kırdım. Platin var iki tane bende. 6 ay yattım şeyle.
Geçmiş olsun.
Yani seni görsem kesinlikle şey bir anlık şeyle. Bunlar önemli değil. Sana şey olmasın da.
Abi ortam böyle çok tatlıyken arkadaki müziğin gerginliği beni çok sıktı ya kanka. Niye böyle gergin müzikler koyuyor? Tatlı tatlı konuşuyorlar iki tarafta.
Aman abi sen de dikkat et. Bu benim hatam da.
Arka tarafta arabanın içinden bir tane cin çıktı ve bana 3 tane soru sordu. Tek bir tanesini cevap... Ya abi bu gergin gergin yapmayın şunu ya.
Sen şey yap ya, sen yoluna devam et. Şey yap.
Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sen de dikkat et.
Çok tatlı adammış bu arada. Harbi inanılmaz güzel herifmiş. Hiç. Baksana hiç bir şey demedi ya. Aldı götürdü ama hiç ağzını bile açmadı abimiz. Bakalım burada ne oluyor? Normal gidiyor şu an. Evet. Sinyal var mı abim? O geldikten sonra mı? Dönmeye baş... Abi şunlar da çok uyuz herifler ya kanka. Amına kodumu döndüğün an sinyali vermezsin. Dönmeden önce verirsin sinyalini kanka. Tam döndüğü sırada sinyal veriyor ya. Bu ne biçim sinyal? Dur bakayım. Yoksa ben mi körüm?
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Yok vermiş galiba lan. Adamın günahını mı aldık? Yanıyor. Yanıyor kanka.
Oo, Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Yanıyor. Hepimiz kardeşiz. Vermiş, sinyal vermiş kanka. Hadi bakalım buradan İzmir'e.
Ne yapıyorsun? Bak gidiyor bir de ya.
Buradan İzmir'e.
Ve
<coughs> Yakalar onu bu arada. Onu harbi yakalar. Tahmin et bakalım nereden gitti. Sağ mı sol mu? Sol. Okey. Camı aç amına kodumu çocuğu diye böyle.
Abi gözünü seveyim, öldüreceğim bizi yani. Abi gözünü seveyim bari ondan sonrasında dur kardeş bir şeyin var mı, iyi misin diye bir sorun, kurban olayım ya. Tarafa gidince ayrıldık sandım ya. Eyvallah, biraz daha dikkat edelim abi, kurban olayım. Hadi hayırlı.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
O tarafa gidiyorduk, ayrıldın zannettik. Açıklamalar beni var ya.